Başkanım bak, başkan dedik. Gökhan yoksa biz ona uğrayalım, orada mı? Geç hemen yanına. Baş başkanım yanına. Sayın Meclis yap. Başkanım muhtarım geldi zaten.
Gel. Gel senin yanına Beşiktaş'ı.
İçecek mi? Aldınız mı şey?
Abi Ahmet falan değil mi? İyiler iyiler.
Buyurun. Teşekkür ederim. İnşallah sana.
Gel bakalım.
Abi. Abi abi geri gidelim.
Başkanım çok ziyaret ediyormuş. Biz de dedik gelelim. Duyduk sizin geldiğinizi. Hoş geldiniz başkanım.
Tamam, tamam başkanım. Başkanım hoş geldin. Tamam abi, tamam.
O yıkılana bir iki tane yapılır hocam. Başkanım çok yıkılmaz ya.
Bu sene, bu sene şey almıyorlar değil mi?
Yok. Yok yok. Başkanım hatta iki bin yirmi altıda bile yıkım olmayabilir diyorlar.
Bütçesi çıkmış.
Evet başkanım. Buraya hem ambulanslar geçemiyor, itfaiye geçemiyor, araba dönemiyor. Park ettikçe park ediyor.
Kırdık biraz. Açmıyor. Ne haber? Ya sen nasılsın?
Geziyorsunuz.
Ya buradaydık işte dedik, hadi bir selam verelim.
Bedir Camii'nin nereye gidiyor musun?
Hadi kolay gelsin.
Aleykümselam. İyiyim Allah aşkına Erkan Bey. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Allah kabul etsin. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hayırlı uğurlu olsun. Yanına gelemedik ama burada eczanede görüştük çocuklarla.
Şurada işte Bedir Camii'nden azıcık aşağıda selam.
İyi yapmışsınız. Dolaşınca.
İyisiniz değil mi?
Çok
Geçmiş olsun. Pastayı ben ayrı getireceğim.
Nasılsın başkanım? Geçmiş olsun, ne yaptın ya?
Ee, Sakarya Mahalle Muhtarlığı olarak Osmangazi Belediyesi'nden gayet mutlu ve memnunuz. Ee, her yerde olduğu gibi her gittiğimiz yerde e, bizim Erkan diye bahsediliyor biliyorsun. E, tabii bu da senin kendi kişiliğin yapından, e, sosyal faaliyetlerin iyi olduğu açısından önemli. Belediye başkanı olmadan önce de aynı faaliyetlerin devam ediyor ve şu anda da devam ettiğini de görüyoruz. Genel itibariyle biz mahallemiz olarak mutluyuz ve memnunuz.
Sizi görmekten mahallemizde mutluyuz. İnşallah önümüzdeki devrelerde daha başarılı bir belediye başkanı, daha başarılı bir e, ilerideki Bursa siyasetine yön verecek olan kişi olarak gördüğümüz için tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Ve sefalar getirdiniz.
Teşekkür ediyoruz muhtarım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
İki,
Sen olmuşsun. Fotoğrafa gerek yok.
Geç, geç, geç.